Tinder Avcısı belgeseli Netflix'te ve sosyal medyada gündem oldu. Simon Leviev karakteri ile tanınan Shimon Hayut'un gerçek hayat hikayesi ilgiyle araştırılıyor. Simon Leviev hırsızlık, sahtecilik ve dolandırıcılıktan hüküm giymiş İsrailli bir dolandırıcıdır. The Times of Israel'e göre, yalnızca 2017'den 2019'a kadar Avrupa kıtasındaki kurbanlardan bir Ponzi şeması kullanarak tahmini 10 milyon dolar dolandırdığı iddia ediliyor. Zengin bir iş insanının oğlu gibi davranan İsrailli Shimon Hayut kendi koyduğu ismiyle Simon Leviev, Tinder Avcısı belgeseliyle adını geniş bir kitleye duyurdu. Belgesel, kendisini Özbekistan asıllı İsrailli, Elmas Kralı, Lev Leviev'in oğlu olarak tanıtan Simon Leviev'i konu ediniyor. Belgeselde sosyal medya paylaşımlarıyla gösterişli bir yaşam imajı veren Simon Leviev, kaçırıldığı, başının belada olduğunu ispat etmek için her şeyi yapıyor ve yalanlarıyla hayatına giren kadınları dolandırıyor. İsrail polisi, Simon Leviev'in 2011 yılında dolandırıcılık, hırsızlık ve sahtecilikten verilen cezayı atlatmak için kaçan İsrail doğumlu bir dolandırıcı olduğunu doğruladı. Leviev, 1990 yılında İsrail'in Bnei Brak kentinde dünyaya geldi. 2010 yılında bir uçuş okuluna gitti. Felicity Morris'in yaptığı röportajlara göre, Leviev gençliğinden beri çek dolandırıcılığı gibi küçük suçlar işliyor. Yasal adı olan Shimon Hayut'tan Simon Leviev olarak değiştirdi ve Leviev soyadını kullanarak, Elmasların Kralı olarak bilinen İsrailli bir iş adamı olan Lev Avnerovich Leviev ile akrabaymış gibi yaptı. The Times of Israel'e göre, 2017'den 2019'a kadar Avrupa kıtasındaki kurbanlardan yalnızca bir Ponzi şeması kullanarak tahmini 10 milyon dolar dolandırdığı iddia ediliyor. 2015 yılında Finlandiya'da 2 yıl, 2019'da İsrail'de 15 ay hapis cezasına çarptırılan Simon Leviev 2019 itibariyle hala birçok ülkede dolandırıcılıktan aranıyor.